Merhaba arkadaşlar, Özgül'ün Hadi Karıştır Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün gayet leziz peynirli irmik helvası tarifi vermeye çalışacağım size.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Muhteşem oldu, biz çok beğendik. Umarım sizler de beğenirsiniz.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received.
Şerbetimizi kaynatmaya gerek yok arkadaşlar. Birazcık ısınması yeterli.
When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
Isındıktan sonra ocaktan alabiliriz.
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
İrmiğimizi güzelce yağda kavurduktan sonra kenara aldığımız şerbetimizi yavaşça içine ekliyoruz.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden.
Eklediğimiz şerbetimizi güzelce karıştırdıktan sonra da son olarak minik minik doğradığım kaşarlarımı ekliyorum.
I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Benim kaşarım vardı. Siz de tuzsuz hangi peyniriniz eriyebilen tuzsuz hangi peyniriniz varsa onu kullanabilirsiniz.
No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Güzelce karıştırdıktan sonra peynirimiz eriyecektir zaten.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Kapağını kapatacağız. Dinlenmesi için bir 5-10 dakika kenara alacağız arkadaşlar.
Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
Herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorum kısmına emoji bırakmıyoruz lütfen. İyi günler herkese.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings.